Bugün sizlerle beraber bayağı dolu bir video çekeceğiz. Arkadaşlar ilk önce ama ben Albay Ruffs'ı çıkarttım. Efsanevi Star Hediyesinden çıktı. Niye Star Hediyesi diyorum bakın. Ve kutular geri geldi. Hızlıca bir kutu açacağım ve de arkadaşlar burada böyle gördüğünüz üzere bir sürü mod var. Yeni bir sürü mod geldi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde mega kutumuzu açalım. İkinci mega kutum. Hadi bakalım, bismillah, azıcık bekleyelim. Hadi bakalım. Çok mutluyum. on sekiz yazdı. Hadi bakalım. İnşallah bir şey gelir. Aha parladı. Aha. Mortis'i çok güzel bir kostüm çıktı arkadaşlar. Şimdi seç dedim. Rozet. Tamam. Başka bir rozet. Başka bir rozet ve oyuncu simgesi. Evet arkadaşlar, mega kutular artık kostüm de veriyor ve üç iki elmas vermiş. Tamam. Abicim. Şuradan şu Rugby Mortis'in kostümüne bakmak istiyorum. Güzele benziyor çünkü. Evet, gerçekten de iyi bir kostümmüş. Bizde Gala Mortis vardı ama onu kullanıyordum ben. Şimdilik bunu kullanalım. Karakter çıkmadı ama olsun. Şunu da ana ekranımıza koyalım. Arkadaşlar yeni gelen bir modumuz Trumpet. Arkadaşlar oynayalım. Evet arkadaşlar, kutular geri geldi ve bana bedavadan kostüm <laughs> verdi. Çok mutluyum. Arkadaşlar bu oyunda kademe atlıyor. Spike'a bile dönüşebiliyoruz. Spike bende yok, o yüzden Spike'a dönüşmeyi seviyorum. Evet dur. Hızlı bir şekilde birini alıp da Mortis'e dönüşmek istiyorum. Tabi adam beni kesti de orası ayrı. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bu Rugby Mortis mi ne sevdim o kostümü ya. Güzel benziyor. Şuradan ilerleyelim. Ya bir tane Mortis olmak istiyorum. Bir Mortis Mortis. Ringaraf iki. Abicim bir kesmeyin, bir Mortis olayım. Arkadaşlar oyunu göstereyim. Arkadaşlar sıra sıra karakter değiştireceğiz böyle adamları kestikçe. Mortis'e geçene kadar zor. Mortis'e geçtikten sonra kolaylaşıyor. Tamam geçtik. Evet arkadaşlar. Evet Dynamike'a da geçtim. Hiç kostümü göstermedim, kusura bakmayın. Öldüm. Evet bakın Spike'a dönüştü adam. Mortis'ten anında Dynamike'a geçmek kötü oldu ama. Neyse. Şu kralla dans ediyorum. Şu anda. Aha kralı aldım. Yani aslında adam aldı da bana saydı oyun.
Evet arkadaşlar, Spike'a dönüştüm şu anda. Spike'ı da çok seviyorum. İnşallah çıkartırım. Ve kutular geri döndü arkadaşlar ve de yıldız jetonlarıyla birlikte onları belki hatırlayanlarınız vardır. Ben daha oyunu oynamıyorken vardı o yıldız jetonları. Kral oldum abi. Birinci oldum. Bakın kaç karakter atladık. El Primo falan da olmuşum. Hiç görmedim o an ama. Arkadaşlar Mortis sahilde kostüm karşıma çok çıkıyor. Ne oldu bu kostüm? Bedavaya mı verildi yani? Bedavaya mı dağıtılıyor? Sonra da Frank alıyorsunuz ve Frank'te bir kişiyi keserseniz arkadaşlar birinci siz oluyorsunuz. Ama başka bir, bir sürü poku var. Bekle, onlar benden önce poh. Onlar benden önce olmasınlar. Dur dur oğlum, ben kesecektim işte onu ya. Tamam abicim, ben bunun peşine takıldım. Ay arkadaşlar. Ana adam olmuş benden önce ya. Ya ben kesecektim önce, çaldılar benden ya. Üçüncü, üçüncülüğe düştüm. Ve evet arkadaşlar, üçüncü olduk. Birinci olmak istemiştim ama olsun. Olduğu kadar olmadığı kader. Rock Lee Mortis'imiz çok havalı duruyor. Bir başka oyunumuzsa ayna modu. Arkadaşlar herkes aynı karakter oluyor. Herkes Brock olacak şimdi, ortalık karışacak. Arkadaşlar bende Brock'ta kostüm var. Ama kullanmıyorum. Aa, kullanıyormuşum ya. Bu kostüm birazcık kötü geliyor bana ama eski şeye benziyor. Onun için kullanabilirim artık ya. Bana efsanevi kutudan çıkmıştı. Az da oyunu bırakıyordum. Pardon, efsanevi star hediyesi. Arkadaşlar az da oyunu bırakıyordum yani sinirden. O kadar heyecanla açmıştım ki. Tamamdır. Arkadaşlar var ya, tam bir keskin nişancı olacaksınız bunda. Yani böyle tabi dakika başı ölmeyeceksiniz. Ana yen yeniliyoruz şaka maka. Dur dur ben senden çıkartacağım. Onu. Uy, dans ettim bildiğiniz arkadaşlar roketlerle. Arkadaşlar roketle dans. Dup dup. İnşallah ölmez bizim adam. Maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor ya. Aynı o hesap. <gasps> Onum onum. İmdat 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 imdat. Takım toplayın o elmasları, toplayın. Görüyorsunuz herkes Brock. Hayır. Nasıl ölürsün? Ateşi öldü. İki vuruşta alt edemiyoruz ya. Gıcık oldum.
İki vuruşta alt etmemiz gerek normalde. Ama canı fazla oldu. Baksanıza abi, çok pis vuruyorlar ya. Hayır, bir elması vermeyin takım. O bir elması dünyada vermeyin. Abi topla o elması. Şu anda bir elmas alırlarsa kazanıyorlar. Korktum başım. Tamam abicim, abicim bırakmayın. Bırakmayın o elmasları. Yar etmeyin. Abicim, abicim. Auto atak yapıyorum ya. Küçük oldum auto atakta. Ya düzgün adam sıkmıyor ki. Şimdi bahaneler, bahaneler arkadaşlar. Yeniliyor mu ya? Bahaneler, bahaneler. Hadi takım ya. Hadi. Vurdum ama süre bitti ya. Tam vurmuştum arkadaşlar. Bakın gördünüz. Olsun arkadaşlar. Olduğu kadar olmadığı kadar. Tam vurduğum anda. Neyse tam tutmuştum. Arkadaşlar bakın böyle yıldız jetonları bu oyunlara geliyor. Mortis'in kostümünü de yakıyor. Cidden güzel bir kostüm. Mortis'e de yakışan bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Yani inşallah ismini doğru söylüyorumdur ya. Rock, Rockabilly Mortis. Tam hatırlamıyorum çünkü. Altın Frank geldi ya. Arkadaşlar eminim altın olup da iyi oynayanlarınız vardır da aranızda. Anam. Arkadaşlar az daha alıyordum. Adamları var ya. Son anda gitti. Çok pis bir atak yaptıydım. <gasps> O Rico, Rico, Rico ne yapıyorsun Rico? Rico çıldırdın mı Rico? Sakin ol. Allah adamlar attı. Çok pis attı. Tamam. Bunun intikamı çok pis olacak. Biliyorum. Frank atsana atsana ya. Altın çok kötü oynuyor bu altın adam ya. Abicim adam. Sana atacağım ben. Koş. Max'sin sen. Max enerjisin. Atamadım. Atamadım abi. Tuttum ama. El Primo patlattı. Patlattı anında. Patlattı ya. Patlattı ya. Bassana ulti Max. Max. Adamlar çok güzel pas attı. Orta açtı yani. Aldım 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 aldım. Tamam. Bekleyin takım takım takım. Yettim. <gasps> Hayır. Çok çekişmeli geçiyor maç.
Vallahi. Videonun başında mega kutu açtık ama bilmiyorum, ben Mortis'le çok kötü oynuyorum. Ya da bugün üzerimde bir kötü oynama var. Üzerimde bir noobluk var. Kaybedeceğiz. Takım arkadaşı altın geldi. Onlara iki gizemli geldi. Şansıma. Arkadaşlar ama yani bu adil olmuyor arkadaşlar yani. Supercell bunu bence bir düzeltmeli. Bahane etmiyorum bu arada. Gerçekten de arkadaşlar. Ya tamam attık da arkadaşlar iki gizemli bir elmas bir de altın savaşıyoruz. Bu bu kadar zor olamaz yani. Böyle bir savaş verilmiş olamaz yani dünyada. Çok adaletsiz. Bazen de adamlar efsanevi geliyor karşıya. Bana öyle kalıyorsun. Aa, uzatmalara gitti maç. Ben zaten uzatmalarda zannediyorum. <laughs> Aa, çok pis pas attı. O pası oradan geçirtmemeliyiz Frank. Hayır, hayır ya. Kestim arkadaşlar ya. Son anda var ya. Son anda çaktı. Vallahi billahi son anda çaktı. Kostümü göstermek için ele girmiştim de. Gitti. Neyse, oyuncu simgesini de merak ettim. Ne vermiş? Tam dikkat etmediydim ona. Şu aşağıda mı? Yok. Şu anda oyuncu simgesini <laughs> bulmayı deniyorum ama bulamıyorum. Neyse, oyuncu simgesi. Yok arkadaşlar, vermedi herhalde. <laughs> Yok, nerede bu? Hadi bak. Heh, burada. Yok, o da değil değilmiş ama neyse, hadi bir koyalım bari, videonun konusu olsun yani. Videonun konusu şey de. Buraya da rugby'liği koyalım. Tamamdır. Oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Mega kutu açtık. Hoşça kalın ve bay bay.